Şahin, çaktırmadan arkana bak.
He.
Sanki adam bizi takip ediyor.
Ulan bizi kim takip edecek? Düşmanımız yok, bir şey yok. Kimsenin tavuğuna kış demedik, öküzüne hös demedik.
Ula orangutan maymunu.
Ne?
Adam bizi takip etmiyor. Teyammi'yi takip ediyor.
Ne? Kim takip ediyor beni?
Vallahi kesin Cabbar'dır ha. Başka kim olacak? Eğer başkalarını da içeriye tıkmadıysa kesin odur.
Merak etme. Onu bir köşede yakalar hallederiz. İlk önce takip edip etmeden emin olalım.
Ula bu kesin Cabbar'dır ha. O zaman ben öldüm, bitti bu uşaklar.
Dur, telaş etme hemen. Şimdi bir şaşırtma yapacağız. Eğer bizi takip etmeye devam ederse Cabbar'dır. Takip etmezse demek ki Cabbar değildir. Yanılmışız.
Tamam. O zaman hemen şaşırtmaca yapak.
Şimdi ben bir, iki, üç diye sayacağım. Sayınca herkes bir yere kaçacak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Üç.
Ula adama bak. <laughs> Füzeyi yutmuş. Tazi bile buna kavuşamaz ya.
Teyyo emmi, biz de gidelim.
<laughs> Hey.
Ulan bunlar maratona mı katılmaya karar vermişler ya?
Ula atlattık adamı ya. Ula. Ben Teyami'ye burada buluşacağımı söylemedim ki.
Ulan Sığırt dayı, nerede duracağımızı niye söylemedin lan?
Bu salakların aklını uyarsak böyle olur işte. Nerede kaldılar bunlar? Şimdi Cabbar onların peşini bırakıp benim peşime düşerse ayvayı o zaman yere. Alo?
Teyami. Neredesen söyle hemen yanına geleyim. Ben gelene kadar bir yere pısıp bekle, tamam mı? Hah.
Dayı! Ulan oğlum, nerede duracağımızı niye söylemedin lan?
Ulan bu Teyyo Emmi nerede? Teyyo Emmi!
Teyyo Emmi!
Teyyo Emmi! Teyyo Emmi!
Buradayım ola buradayım. Ola hele sizin yüzünüzden çektiğim rezilliklere bak. Hele halıma ya.
Ama bak bizi kimse takip etmiyor. Demek ki o adam Cabbar değilmiş. Planım işe yaradı.
Ulan senin yüzünden de gidip adamın günahını aldık lan.
Bir de özür dileyelim istersen.
Ha.
Ula kesin oğlum bir kesin ya Allah Allah. Adam cebbar değil. Peşimizi bıraktı işte.
Çıkartalım ya.
Ya haydi.
Efendim?
Alo, ben dedektif Necdet. Şu an takipteyim. Olay yerinden sıcağı sıcağına bildiriyorum.
Ay yoksa bir şey mi buldunuz?
Evet buldum. Biz buluruz hanımefendi. Biz buluruz, dedektiflik bürosundanız. Ne buldunuz? Rapor halinde size bu akşam eve uğrayıp bildireceğim.
Tamam ama gelmeden önce telefonla arayın, Yılmazlar evde olmasın.
Olur. Peki. E, görüşürüz. Sağ olun.
Baba biliyorsun değil mi? Bizim odada da sorun var.
Tamam kızım, oraya da bakacak. Önce oraya bakalım isterseniz. Tamam usta, hadi.
Ho ho ho!
Ne oluyor lan Şahin?
Ulan hani askerler, bodyguardlar filmde böyle yaparak içeri giriyorlar ya, ho ho ho!
He, öküz gidiyorlar ya. Oğlum o, go go go. Bak böyle. Go go go.
Uşaklar, uğrum nedir? E, gelin mi? E, temiz mi buralar?
Temiz de laf mı Teo Bey? Bal dök yara. Bugün iki kere temizledim burayı.
Ulan sana demiyor, bana diyor.
Ne yani? Sen mi temizliyorsun kardeşim burayı? Hayret bir şey.
Ya sen kendi işe bak. Yürü hadi.
Aha, Cabbar!
Allah!
Lan ne oluyor lan?
Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın beni diyorum. Bırak, bırak beni! Bırak! Bırakın lan beni!
Ne oluyor kardeşim burada? Allah Allah!
Sus ulan!
Biz varken Teyyo Emin'in kılına bile dokunamazsın. He?
Teyyo Emmi gel temiz.
Görme.
Elektrik beni çarptığından beri hayal falan mı görüyorum ne? O parayı cebe attım ama hastaneye gitmek şart oldu. Kendine gel, kendine gel İsmail abi.
Demek beni öldürecektin he? Şimdi gene hapise gir de aklın başan gelsin. Kesin. Bu sefer ömür boyu verirler. <laughs>
Aa, Necdet Bey ne oldu size?
Ne Necdet'i ya? Cabbar, Cabbar.
Hayır canım, Necdet Bey bu.
Ne oluyor la burada? La bu adam da kimdir?
Ha, biz yakaladık onu.
La sen de kimsin hemşerim?
Ula, la bu Cabbar değil.
Buna düpedüz adam kaçırma denir.
Ulan şimdi sana yumruğu bir koyacağım, o olacak işte ha.
Ben özel dedektif. Beni eşleriniz tuttu.
Nedir bu bacanak?
Ya Emine, bu adam dediği kim kimi tuttu? Ne dedektifi?
Ee, şimdi Yılmaz'cığım şöyle oldu, şey de aslında...
Aa! Yeter be. Evet, bunu biz tuttuk.
İyi de niye tuttunuz?
Çünkü sizden şüpheleniyorduk.
Şüphelerinizde gayet haklıymışsınız hanımefendi.
Ne?
Allah Allah, kardeşim burada ne oluyor ya? Şu konuyu bir baştan anlatın. Çok merak ettim vallahi.
Bana bak, siz bir şeyden dışarı çıkın bakayım.
Olmaz olmaz. Onlar benden beraber. Uşaklar siz mutfağa girin bir şeyler yiyin, ben gelirim.
Ha tamam o zaman. Değil mi? Bize anlatacaksın değil mi?
Ula bir gidin, ula bir gidin ya vallahi Allah.
Ee, dedektif bozuntusu anlat bakalım.
Şu ellerimi önce çözün, anlatayım. Saygıdeğer hanımefendiler. Kocalarınızı başkalarıyla yakaladık. Biz buluruz.
Ne diyorsun lan sen?
Ne? İftira. Vallahi de iftira, billah de iftira.
İspat etmeyen şerefsizdir.
İspatlarız. İlk önce Yılmaz Bey. Biz buluruz.
Lan bana bak. Bu bizim lokantadaki kasaya bakan Funda Hanım.
Ya burası sizin lokanta mı?
Evet, bizim lokanta.
E, peki Teo'nun fotoğrafı var mı?
Ha, olmaz mı? Var tabii. Buna ne diyeceksiniz Teo Bey?
Yuh diyeceğim. Valla oğlum, o bayan anketçi. Sokakta beni gördü. İki dakika mini anket yaptı, çıktı gitti.
Ama ya, yani şimdi biz e, ikide sıfır mı yaptık?
He?
Ya Emine, bizim peşimize dedektif niye takıyorsunuz? Ayıp olmadı mı?
Ama Yılmaz'cığım kaç gecedir eve geç vakitlerde geliyorsunuz.
Evet. Bize de hiçbir şey anlatmıyorsunuz. İçimiz içimizi de yiyince.
Ya biz her şeyi size tek tek anlatıyoruz. Öyle değil mi bacanak?
He.
Madem öyle. Dün gece neden yalan söylediniz?
Evet. Biriniz lokantadayım dediniz, öbürünüz kahvede.
Ee, e, pardon, e, ben sözünüzü kesmek istemezdim ama artık diyorum e, şu dedektiflik ücretini alsam da ben gitsem.
Bekle bekle. Sen var ya çok güzel bir uçak.
Ne yapıyorsun beyefendi? Be be beyefendi!
Lan az daha yuvamızı yıktın lan.
Allah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.